Aynı süratle yayılan K L M dalgalarının genlikleri ve dalga boyları aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Bu dalgalar aynı ortamda yayıldığına göre yargılardan hangileri doğrudur? Aynı ortamda ve aynı süratle yayıldıklarına göre hemen frekanslarını bakın yazabiliriz. Burada V K eşittir V L, o da eşittir V M olarak yazıyorum. Çünkü süratleri aynı. O zaman burası lambda çarpı F K eşittir iki lambda çarpı F L, o da eşittir lambda çarpı F M'dir. Buradan F K eşittir F M ve bunlar büyüktür F L diyebilirim. Birinci öncül K'nın frekansı L'ninkinden büyüktür. Evet, doğrudur. iki. M'nin taşıdığı enerji L'ninkinden büyüktür. Enerji dendiğinde genliğe bakacağız. Genliği en büyük olanın enerjisi en büyüktür. O zaman M'nin enerjisi en büyüktür. Çünkü genliği en büyüktür ve iki doğrudur. üç. L'nin periyodu M'ninkinden büyüktür. Şimdi frekansla periyot birbiriyle ters orantılıdır. O zaman T K eşittir T M ve bunlar küçüktür T L'dir. Periyot olarak L en büyük, frekans olarak L en küçüktür. üç de doğrudur. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.